Mesut komiserimin talimatı üzerine Aykut Özdemir'i araştırdım. Sosyal medya hesapları bayağı işimize yaradı. Bir sevgilisi varmış.
İrem Mutlu. Mesleği hosteslik. Beş altı aydır beraberler.
Aykut'a kirli işleri için bir kurye lazım tabii. Akıllı adammış.
Peki kadına dair bildiklerimiz?
Hostes olmasına rağmen oldukça lüks bir hayat sürüyor.
Şoförlerle geziyor, en iyi markaları giyiyor ve bunları sosyal medyasında paylaşmayı çok seviyor.
Yani biz bu kızı kafalarsak bize Aykut'u verebilir, öyle mi?
Elimizde adres falan var mı?
Sanırım adrese gerek kalmayacak. İrem her dakika nerede olduğunu paylaşıyor. Bulmak çok zor olmayacaktır.
Evet, hatta şu anda kuaförde kendisi. Kendi sayfasında paylaşmış.
Madem yerini biliyorsunuz, o halde gidin konuşun ha. Hatta gerekirse gözaltı yapın. Selin, Ezgi, iş sizde hadi.
Tamam baba.